Arkadaşlar merhaba. Bugün Arkadaşlar merhaba. Bugün köy vlogla karşınızdayım. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Ee, işte on dakikaya falan çıkarız ve e, köy vlogu çekmeye başlarım köye gidince. O zaman köye gitme anlarımız gelsin. Arkadaşlar şimdi geldik, evin önündeyiz. Şimdi devam edeceğim yukarıda. Arkadaşlar merhaba. Bugün köy vlog sekizdeyiz. Ee, önceki vlogları zaten izlediyseniz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an köye geldim. Gördüğünüz gibi yine aynı köy. Yine aynı ev. Şöyle uzaktan tamamdır. Şu an çok da gösterecek bir şey yok ama ilerleyen günlerde işte dışarısınıdır, o başka yerlerdir çekeceğim. O zaman size biraz etrafı göstereyim. Evet, etrafı gördüğünüz gerçekten tam bir köy. E, havası da çok güzel zaten, dediğim şeyler bunlar. E, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Yarın canlı yayınımız olacak, köy canlı yayını. İşte vlog tarzında bir canlı yayın olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.